Ne var ne yok? İyisiniz. Allah razı olsun. Nasıl durumlar nasıl? Nasıl? Vallahi var mı isteyen biraz? Durgunluk mu var? Tamam. Herkes. Selam aleyküm. Sağ ol. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Ne var ne yok? Rahatın nasıl? İyisin. Her zaman şeyde yani valla 5 yıldır her zaman tanıdım, her zaman.
Evet.
Çok işine gelirdi.
Bu seçim yoğunluğundan mı ziyaretler düşünüyorsunuz?
Sayın Terzi'ye karşılık 15 günümüz var. İzin kullanan arkadaşlar terhis oldu. Biz izin kullandığımız için terhis olamadık. Erzurum Ilıca'dayız. Yetkili olduğumuz belediye Karaköprü Belediye Başkanımız Avukat Nihat Çiftçi Belediye Başkanımız şu anda sendikamızı ziyarette bulunmaktadır. AK Parti'nin de belediye başkanı adayı olarak sendikamıza gelerek bizi ziyaret ederek bizi onurlandırmıştır. Bizim de kendisine bu süreçte ve bundan sonraki süreçte çalışmalarına üstün başarılar diliyor. Teşekkür ediyorum.
Aslında evimizdeyiz. Çünkü bizim de emekçilerimizin bağlı olduğu sendikadır. İşçilerimizin bağlı olduğu sendikadır. Hep toplu iş sözleşmeleriyle yönetim ve başkanımızla karşı karşıya geldik. Bugün de <laughs> ev sahibi olarak bizi kabul ettiler. Allah razı olsun. Kendi evimizde kendimizi hissediyoruz. Tabii bu süreç seçim sürecidir. Bizleri de AK Parti adayları olarak her sendikaya, her sivil toplum örgütüne gidip destek istiyoruz. Allah razı olsun diyorum. İnşallah güzel bir süreci geride bırakacağız. Ben başkanıma, başkanımın şahsına tüm yönetim kuruluna teşekkür ediyorum.
Eğer yer verdi, Şavkat yer verdi. Böyle koridor yaptılar.